Namaz kılan bir kimsenin insanlar ve hayvanlar önünden geçmesin diye önüne bir set koymasına sütre denir. Peygamber Efendimiz namaz kılacak kişinin sütre kullanmasını tavsiye etmiştir. Başkasının da namaz kılan birisinin önünden geçmemesini tavsiye etmiştir. Hatta Peygamberimiz namaz kılan bir kişinin önünden geçmektense 40 yıl beklemenin bile daha uygun olacağını söylemiştir. Namaz kılan bir kişi de insanlar önünden geçmesin diye ya duvarın olduğu yerde ya da çanta, yastık bir eşyayı kendine sütre edinmesi gerekir. Namaz kılanın önünden geçmek zorunda olan kişi de mümkün mertebe sütrenin arkasından geçmesi gerekir. Sütrede üzerinde insan veya hayvan resmi olan bir eşyadan seçilmemeli. Çanta, yastık, sandalye gibi insanın dikkatini dağıtmayacak bir eşyanın olması gerekir. Hiçbir şey bulamayan birisinin önüne bir kalem dahi indirmesi sütre vazifesini görmektedir. İbadetlerde asıl olan kişinin huzurla ve huşuyla ibadetine yönelmesidir. Kişiyi namazdan soğutacak insan sureti, hayvanlar, televizyon, internet gibi hareketli cisimlerin namaz kılanın önünde olmaması tavsiye edilmektedir.